Yemeyeceğim. Ver.
Al bu kızıma.
Ben uzandım. Öykü de içeride çizgi film izliyor, tamam mı? Ayıcıklı koltuğum var ya benim. Onu yırtmış. Tamam mı? Bir yerini yırtmış ve içinden pamuk almış. Sizce o pamuğu ne yaptı? Sen söyle.
Karnıma koydum.
Yalan söyleme, karnına koymadın. Sizce ne yaptı? O pamuğu sizce ne yaptı? Koltuktan pamuk aldı arkadaşlar. Bir de koltuğumu yırtmış, içinden pamuk almış. Anne bak diyor, ne yaptım diyor, beni uyandırıyor. Söyleyeyim mi?
Hayır, sonra ben seni nene diye çağırdım.
Bir de bana nene dedi.
Hayır anne, ben onu neye sakladım biliyor musun? Ayıcıklı koltuğa değil, ayıcıksız turuncu koltuğun örtünün içine sakladım.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Sen o pamukları ne yaptın arkadaşlara söyleyeyim mi artık?
Evet.
Buralarına koymuştun. Ne yapmıştın ona? Memiş yapmış kendine. Anne diyor, benim diyor kocaman memişlerim oldu diyor. Pamukları buralarına koymuş arkadaşlar. Bu şimdiden büyümek için hevesleniyor. Sen daha 3 yaşındasın lan, kendine gel. Ya ben onu genç kızken yapıyordum. Böyle 14 yaşındayken, 15 yaşındayken. Bu da 3 yaşında ve yaptığına bakar mısınız?